Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Herkese merhaba. Şimdi sizlere bu Subway Surfers'teki satın alma işlemini göstereceğim. Ama sakın yanlış anlamayın. Satın alma derken yani hileli satın alma. Ücretsiz olarak şöyle. Bu göstereceğim hile sadece rootlu telefonlar için geçerlidir. Bakın Freedom uygulamasını, uygulamasını görüyorsunuz. Buraya bastığınızda Stop Things ve bunun gibi şeyler yazıyor. Bu uygulamanın açık olması lazım. Stop derseniz kapanır, start derseniz açılır. Hani diyorlar ya, hani bu Freedom'a girdiğinizde içindeki uygulamalarla bizim hiçbir ilgimiz yok. Hayır, ilgimiz var. Bakın Subway Surf yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Yani rootlu telefonlar içinde en rahat, en kullanışlı, en basit uygulama, hile uygulaması budur. Çok basit. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim de kısılmış. Kusura bakmayın. Start diyoruz. Mesela altın alalım. altı yüz elli altın alalım. Anahtar pardon. Bakın. Fire kart diyor. Ödeme başarılı oldu diyor. Bakın aldık. Bir daha deneyelim. üç yüz anahtar alalım şimdi. <clears throat> Yine fire kart diyor. Basıyoruz. Devam et. Ödeme başarılı oldu diyor. Bakın. Alabiliyorsunuz. Hiçbir ücret ödemeden. Şimdi istediğimiz kaykay alalım. Mesela bakın şu kaykay alalım. Yok pardon şunu. Evet bunu alalım. Basit. Çok basit. Bu kadar.